Merhaba arkadaşlar. Bugün insanlığın gizemli tarihine dalıyoruz. Gerçek geçmişimizi bilmiyor muyuz? Yoksa bildiklerimiz sadece bir buzdağının görünen kısmı mı? Gelin insanlık tarihinin derinliklerine inerek bu sorulara yanıt arayalım. Tarih kitaplarında yer alan bilgiler genellikle belli bir perspektiften sunuluyor. Ancak tarih boyunca pek çok medeniyetin kalıntıları, eski yazıtlar ve arkeolojik buluntular, bilinen tarihimizin çok daha karmaşık olduğunu ortaya koyuyor. Belki de bizler geçmişe dair sadece yüzeysel bir anlayışa sahibiz ve birçok önemli gerçek hala gün yüzüne çıkmayı bekliyor. Örneğin, antik medeniyetlerin gelişimi ve kayboluşları hala tam olarak anlaşılamamış bir muammadır. Sümerler, Mısırlılar, Hititler ve daha fazlası insanlık tarihinin en önemli dönemlerinde etkili olmuş. Ancak bu medeniyetlerin nasıl ortaya çıktığı ve neden yok olduğu üzerine kesin bir bilgiye sahip değiliz. Bazı teoriler bu medeniyetlerin sıradan insanların bilgisi dışında bir güç tarafından yönlendirildiğini öne sürüyor. Bu da insanlığın geçmişine dair merakımızı artırıyor. Daha da ilginci, bazı araştırmalar tarihin çok daha eski dönemlerine, medeniyetlerin kökenlerine işaret ediyor. Arkeolojik buluntular, modern insanın üç yüz bin yıl önce Afrika'dan çıkışını ve çeşitli kıtalara yayılışını gösteriyor. Ancak bu süreçte neler yaşandığı, hangi kültürel etkileşimlerin ortaya çıktığı hakkında çok fazla bilinmiyor. Belki de geçmişteki bazı medeniyetler, uzaylıların etkisi altında veya bilinmeyen bir bilgi birikimiyle gelişmiş olabilir. Bu teoriler insanlığın gizemli geçmişine dair birçok sorunun kapılarını aralıyor. Ayrıca antik yazılı belgeler ve tabletler tarihi olayların farklı şekillerde kaydedildiğini gösteriyor. Mesela bazı dinlerde anlatılan yaratılış mitleri ve kıyamet senaryoları aslında geçmişte yaşanan gerçek olayların zamanla değişime uğramış yorumları olabilir. Farklı kültürlerde benzer mitlerin bulunması, insanlığın ortak bir geçmişe sahip olabileceği fikrini güçlendiriyor. Bir diğer merak uyandıran konu ise kaybolmuş medeniyetlerdir. Atlantis, Mu gibi efsanevi kıtaların varlığı günümüzde bile tartışmalara yol açıyor. Bu medeniyetler gerçekten var mıydı yoksa birer efsane mi? Eğer vardıysa neden tarih sahnesinden silindiler? Belki de geçmişte yaşanan felaketler veya büyük iklim değişiklikleri bu medeniyetlerin yok olmasına sebep oldu. Sonuç olarak insanlığın gizemli tarihi hala aydınlatılmayı bekleyen bir bulmacadır. Bildiklerimiz belki de sadece bir kısmı, geçmişimizde saklı pek çok sır bilinmeyenler arasında gizli kalmaya devam ediyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçek geçmişimizi bilmiyor muyuz yoksa bildiklerimiz yeterli mi? Daha fazla bu tarzda içerik için kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.